Huzursuz bir okul gününde.
Aa salağa bak, görüştü düştü. Aa hoca geliyor lan, yerinize geçin yerinize. Geçiyor, geldi geldi, götücü geldi.
Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Oturabilirsiniz yerinize.
Sağ ol.
Bugünkü konumuz maddenin özellikleri. Yazdıklarımız sen siz de yazın.
Tamam. Ah kaçtı ya. Ah.
Caner, ne yapıyorsun sen orada çocuğum?
Efendim hocam. Hocam hiçbir şey yapmıyorum.
Ne o elindeki?
Hocam hiçbir şey, hiçbir şey yoktu.
Çıkar onları çabuk çabuk. Ne yapıyorsun öyle?
Hayır hocam lütfen, hocam lütfen.
Sapık, pislik.
Hocam kimse söylemeyin lütfen. Hocam bir daha yapacağım.
Ne yapıyorsun? Çık dışarı, annene söyleyeceğim seni akşam. Görüşeceğiz annenle.
Hocam ağlamayın lütfen.
Görüşeceğiz annenle. Görüşeceğiz. Çık oradan. Çık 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 çık.
Hocam yapmayın ya.
Çık sınıftan çık.
Lütfen hayır. Ya hayır hocam.
Çık hadi çık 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 çık. Çık, akşam görüşeceğiz zaten annenle.
<laughs>
Sınavımız başladı çocuklar. Başarılar hepinize. Kopya çeken varsa işi biter, şimdiden söyleyeyim. Karnede sıfır görürsünüz. O ses ne?
Anne anne tamam.
O ses ne Caner? Çocuğum ne yapıyorsun sen? Telefon.
Hocam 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 annem aradı.
Okuldan attıracağım seni. Müdürle gö- müdürlükle görüşürüz.
Hayır hocam, hocam bildiğiniz gibi değil hocam.
Müdüre götüreceğim seni. Gel buraya.
Hocam hayır, bildiğiniz gibi değil hocam.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Ya hocam ya.
Çabuk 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 çık dışarı çık. Çık dışarı çık.
<laughs> Ya.
Çık. Çık.
Ya hocam lütfen götünüz gibi olun.
Çık çık sıfır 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 direkt sıfır.
Ya.
Derste telefonla oynamak ha.
Hocam oynamadım, annem aradı o yüzden.
Çık çık hadi çık. Çık, göreceğiz göreceğiz. Anneni de söyleyeceğiz bakalım aramış mı?
<laughs>
Göreceğiz.
Hocam lütfen söylemeyin.
Göreceğiz.
Oğlum sınav çok zor. Bak kopya çekeyim tamam mı kanka?
Aynen tamam. Yanında, yanında oturacağım ben de zaten senin. Evet çocuklar, yerinize geçin. Yan yana oturmak yok sınavda.
Ya hocam.
Doğukan öne geç. Ona gö- öne geç. Çabuk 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 çabuk.
Tamam hocam.
Evet tamam, sınavlarınızı dağıtıyorum. Sakın kopya çekmek yok. Kopya çekerseniz sıfır.
Tamam hocam.
Hepinizi sıfır. Tamam hadi. Hadi bakalım başlıyorsunuz. Ne kağıt alıyorsun çocuğum sen?
Oğlum.
Hadi başlayın.
Özür dilerim hocam.
Oğlum çok zor.
Şşt, ne oluyor orada? Ne oluyor orada? He? Ne oluyor orada?
Bunlar da bunlar. Hocam bir şey yok.
Hocam ne kağıt atıp lan, ne kağıt atıp duruyorsunuz?
Hayır hocam.
Ayıp ayıp denen bir şey var. İkinize gelin ben ha.
Hocam.
İkinizin de annesini arayacağım. Çabuk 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 gelin.
Hayır.
İkinizin annesini arayacağım. Çabuk geliyorsunuz.
Hocam anlamıyorsunuz.
Hayır gelin.
Hocam kağıt atmadı bir şey.
He kağıt at- sanki ben görmedim. Hadi gelin buraya çabuk dışarı çıkıyorsunuz.
Ya hocam.
Çabuk çabuk çabuk. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çık çık çık.
Hocam hocam hayır.
Yavaş değil, yürü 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 yürü.
Ya of ananı öpeyim Cem ya.
Müdürlükle görüşeceğiz. Müdürlükle, müdürlükle görüşeceğiz.
Hocam yapmayın.
Hadi hadi hadi.
Hocam lütfen.
Yürü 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 yürü. Dışarı dışarı dışarı.
Hocam annemi aramayın.
Dışarı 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 dışarı. Dışarı dışarı.
Al kanka kopya.
Dışarı dışarı. Dışarı.
Kopya.
Dışarı. Bakın dışarı çıkın. Ayıp ayıp.
Eee.
Anlamayan var mı çocuklar? Hocam benim bir sorum var hocam. Tamam geliyorum çocuğum. Geç yerine.
Hocam.
Neyi anlamadın?
Hayır. Hayır hocam yapmayın. Oh, hayır hocam.
Neyi anlamadım? Hocam ben şimdi şunları şunları anlamadım.
Hocam dayanamıyorum hocam. Çok hocam kokuyor hocam.
Ne oldu Caner? Caner? Hocam. Aa, Caner?
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Çok sıkıştım.
Tamam Caner, çabuk gel ama. Çabuk gel.
Tamam hocam. Koştum hocam koştum. Salak. Salak inandı. Böyle mal öğretmenler var. <laughs> Ay, sigaramı yudumlayacağım.
Çocuk niye hala gelmedi ya? Bir gidip bak bakayım hemen hemen. Bir gidip bakayım artık çocuğa.
Oh.
Caner, iyi misin oğlum?
Az. Hocam iyiyim.
Ne du- duman çıkıyor ya? Çık, çık, çık bakalım oradan, çık.
Hocam yok.
Çık oradan, çık. Çık çık dışarı.
Yakaladı ya. Yakaladı. <clears throat> Hocam bir şey yok.
Çık dışarı. Gel buraya gel.
<clears throat>
Gel buraya gel. Annenle görüşeceğiz gel.
Hocam.
Gel buraya. Gel, bir de konuşuyor. Gel. Gel.
Hocam.
Çık hadi çık. Yürü yürü. Yürü.
Hocam. Oh, para.
Yürü. Yürü, o sigaralar var ya, o sigaralar, annene göstereceğim ben onları.